Erişen kahraman gazilerimizin kıvanç gününü kutlamanın derin heyecanı içerisindeyiz. Başımıza gelenlerin unutulmadığı, ibret almanın zorunlu olduğu ve var olmanın bedelinin
Mazisi tarihin derinliklerine uzanan ve dünyanın en köklü milletlerinden biri olan Türkler, kurdukları devletlerle dünyada daima önemli bir yere sahip olmuşlar ve tarih boyunca hür, bağımsız, uygar bir toplum olarak varlıklarını sürdürmüşlerdir.
Gül neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz.
Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar, dumanlı dağlar.
Mezarımı kaz bre dostlar, belden aşağıya.
Bugünümüzün teminatı sevgili gençler. Ben yirmi yedi yıllık bürokratik hayatımda çok programa gittim. Programlara eşlik ettim. Fakat bu kadar duygulandığım çok az program oldu. Ben öncelikle bu programı bize hazırlayan üçüncü Ordu Komutanımız Sayın Veli Tarakçı, bütün ekibine ve askerlerimize size kuvvetli bir alkış istiyorum lütfen. Biraz önce burada Mehmet'in hikayesini gördünüz değil mi? O Mehmet kim biliyor musunuz? bin üç yüz on beş doğumlu. Yani bin sekiz yüz doksan sekiz doğumlu, on beş yaşında. on beşliler Çanakkale'ye gidiyorlar ve bir daha geri dönmüyorlar. Burada bir sahne daha vardı. Bezden ayakkabısının içine ot bırakıyordu bir asker. Gördünüz mü onu? Taşların üzerinde yürürken ayağı incinmesin diye. Bakın, bize yanlış bir enformasyon veriliyor. Lütfen buna dikkat edin. Nedir biliyor musunuz? Coğrafya kaderdir, ne yapalım? Coğrafya kaderse Fatih Sultan Mehmet nasıl çıktı bu topraklardan? Yavuz Sultan Selim nasıl çıktı? Metehan nasıl çıktı? Mustafa Kemal Atatürk nasıl çıktı? Sabiha Gökçen nasıl çıktı? Ali Kuşçu nasıl çıktı?
Gençler, biz bu topraklarda yaşadığımız için ve böylesine bir coğrafyada yaşadığımız için her bastığımız yerde bir şehidin olduğunu düşünerek yaşadığımız için komplekse girmeye gerek yok. Kendinizle, vatanınızla, ecdadınızla, değerlerinizle her an, her saniye gurur duymalıyız. Sizler de öyle olmalısınız. Bizi bilerek ve kasten aşağılık kompleksine sokmaya çalışıyorlar. Biz, bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. Geçmişi şerefle, onurla dolu olan Necip Türk milletiyiz. Siz de onların torunlarısınız. Bunu bilin lütfen. Bu şuurla, bu şuurla ve bilinçle yaşamamız çok çok önemli. Bakın şunu unutmayın lütfen ama lütfen, siz bizim bugünümüz ve geleceğimizsiniz. Bizim ortak değerlerimiz var. Bayrağımız, vatanımız. Şair ne diyor? Ben muhteşem bir geçmişi, muhteşem bir geleceğe bağlayan bir köprüyüm. Siz de inşallah bugünü geleceğe bağlayan köprüler olacaksınız. Onun için bu gösterinin çok çok önemi var. Türk tarihinin başlangıcından bugüne kadar geçirdiği bütün merhaleleri sıkmadan, rahatsız etmeden en güzel şekilde arkadaşlarımız hazırlamış. Ben gerçekten komutanım yürekten teşekkür ediyorum. Allah sizleri var etsin. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Erzincan'a geldiğimden beri ilk kez gençlerin bir salonu bu kadar doldurduğunu gördüm. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum ve sahnedeki arkadaşlarımıza, emek verenlere, size yemek ısmarlayan belediye başkanımıza kuvvetli bir alkış istiyorum.